A B D Deprem Mühendisliği Araştırma Enstitüsü Öğrenci Liderlik Konseyi tarafından organize edilen Depreme Dayanıklı Bina Tasarımı Yarışması testlerinin benzeri Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü tarafından gerçekleştirildi. Mühendislik Fakültesi konferans salonunda düzenlenen uygulamada İnşaat Mühendisliği Bölümünün özel konular dersi kapsamında belirlenen kurallara göre tasarlanıp balsa ağacı çıtalarından ve levhalarından imal edilen ölçekli bina maketleri sarsma masası testlerine tabi tutularak deprem performansları ölçüldü. Maketlerin hissedilen sarsıntı ve yapılan hasar seviyesi kontrol edildi. Buna göre özel konular dersi kapsamında test edilen bina maketlerinin tamamı verilen depremleri hasarsız atlattı. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden Yardımcı Doçent Doktor Ali Bozer ve Yardımcı Doçent Şaban Suat Özsarı Yıldız nezaretinde gerçekleştirilen uygulamayla ilgili bir açıklama yapan İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Kamuran Arı, kurgusu itibariyle hesap, tasarım, planlama, yapım, sunum ve fiziki test aşamalarının yer aldığı deprem testleri Nuh Naci Yazgan Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümünde okuyan genç inşaat mühendisi adaylarının bir ekibin üyesi olarak çalışma becerilerini geliştirici, son derece eğitici ve öğretici bir etkinliktir dedi.